Suç başka şey, küfür başka şey. Şimdi başı açık bir kadına asla kafir denemez. Başı açık, başından başka yerleri de açık olabilir bir kadının. Yani iman edenler örtünürler. Mümin kadın tesettürlüdür, ayrı bir konu. Ama tesettürlü olduğu halde yalan söylemiyor mu kadın? Tesettürlü olduğu halde kürtaj yaptırıp çocuğunu aldırmıyor mu? Tesettürlü olduğu halde gıybet etmiyor mu? Onlar nasıl suçsa, açıklık da öyle bir suç. Birinin donajı birinden biraz daha fazla. Ama ikisinin de adı suç, küfür değil. İçki içen erkek kafir değildir. İçkinin haram olduğunu kabul etmeyen erkek kafirdir. Aynı şekilde çıplak gezen kadın kafir değildir. Çıplaklığa Allah karışmasın diyen kafirdir. İki şey arasında çok fark var. Biri Allah'ı ilah olarak kabul etmemektir. Öbürü de beceremeyip hata ettim, şeytana uydum diyen itirafçıdır. Allah'ın önünde herkes kusurlu, herkes itiraflı zaten. İtiraf edip hatasını kabul edenin işi kolay. İnatlaşan, çağa vesaireye ayak uyduran herhangi bir anlayış insanı dinden çıkarabilir.